A T V'nin sevilen dizisi Aynadaki Yabancı'nın final yapıp yapmayacağı veya devam edip etmeyeceği izleyiciler tarafından merak ediliyor. yedinci yeni bölüm yeni bölüm olarak tanıtıldı ve izleyicilere final olarak gösterilmedi. Bu sebepten dolayı da Aynadaki Yabancı dizisinin sekizinci bölümünün olup olmayacağı ve dizinin devam edip etmeyeceği merak ediliyor. Geçtiğimiz haftalarda Aynadaki Yabancı dizisinin yedinci bölümde final yaparak ekranlara veda edeceği söylenmişti ve bu sebepten dolayı da sekizinci yeni bölümün olup olmayacağı merak ediliyor. Aynadaki Yabancı dizisi yedinci bölümüyle herkesi şaşırtan bir olaya imza attı ve dizi yeni bölüm olarak izleyicilere sunuldu. Bu sebepten dolayı da sekizinci bölümün yayınlanıp yayınlanmayacağı merak edildi. Aynadaki Yabancı dizisi Cuma günü son set gününü gerçekleştirdi ve dizinin tamamen çekimleri bitti ve dizi yedinci final bölümüyle ekranlara veda etmiş oldu. Yani sekizinci bölüm kesin olarak yayınlanmayacak ve dizi bu şekilde final yaparak ekranlara veda etmiş oldu. Aynadaki Yabancı dizisinin izleyicileri dizinin devam etmesini istiyorlardı. Ama böyle bir şey söz konusu değil ve dizi yedinci bölümde final yaparak ekranlara veda etmiş oldu. Dizinin artık yeni bölümleri çekimleri gerçekleşmeyecek ve dizi son olarak yedinci bölümüyle ekranlara gelmiş olacak. sekizinci yeni bölüm kesinlikle olmayacak ve yayınlanmayacak.